Evet dostlar, sizlere son yapmış olduğum videoda artık altcoin almak için gerekli verilerin oluşmaya başladığını ve zamanlamanın ufaktan ufaktan geldiğini söyleyip artık ben de altcoin almaya başlıyorum diyerek size bunun duyurusunu yapmıştım. Ve evet, 3 sene, tam 3 sene sonra ilk altcoin'imi almaya başladım dostlar. İlk olarak seçtiğim altcoin ZK Coin. İlk olarak neden ZK Coin'i seçtiğimi, nedenlerini Telegram ve Twitter'dan olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ama sizlerden gelen talep üzerine bugün ZK Coin'i Twitter ve Telegram'da konuştuğumuzdan daha kapsamlı bir şekilde konuşacağız. 3 sene aradan sonra altcoin alırken neden ilk olarak ZK ile başladım? ZK alırken nelere dikkat ettim, nelere baktım? Alım stratejilerim nasıl oldu, çıkış stratejilerim nasıl olacak? Bu ve daha fazla konuyu hadi gelin birlikte konuşalım. Ama merak etmeyin, aynı bugün ZK'yı konuşacağımız gibi dostlar, benden istediğiniz diğer altcoin'leri de başka videolarda detaylı detaylı konuşacağız. Bunun için yorumlara analizini istediğiniz altcoin'leri mutlaka yazın. Ama şimdi çaylarınız kahveleriniz hazırsa önce ZK'yı konuşalım. Sevgili dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Dostlar, ZK Coin'i almaya karar verdikten bir süre sonra bu kararımı size Twitter ve Telegram'da şu anda ekranda gördüğünüz 25 Temmuz 2024 tarihli bu postla paylaşmıştım. Şimdi burada size sebeplerini ve neden ZK almak istediğimi anlatmıştım ama tabii ki bir Twitter ve Telegram mesajına her şeyi sığdıramıyorsunuz. İşte bu sebeple şimdi bu videoda benden istediğiniz üzere orada anlatamadığım diğer detayları inceleyeceğiz. Ama öncelikle hazır önümüzde bu post açıkken size alım stratejimi anlatarak başlayayım. Ardından da neden ZK Coin'i aldığım başta olmak üzere bu kararı nasıl verdiğimin detaylarını konuşalım. Şimdi dostlar, sizinle bu postu paylaştığımda ZK'nın fiyatı 0.16 dolarmış. Gerçi ben ZK almaya karar verdiğimde fiyatı 0.20'lerde filandı. Ama sizinle paylaştığımda 0.16 dolarmış. Ve size ekranda gördüğünüz şekilde alta doğru genişleyen üçgen şeklinde limit emir dizilimi yaptığımı söyledim. Yani 0.15'ten x kadar, 0.14'ten yine x kadar, 0.13'ten 2x kadar, 0.12'den 4x kadar, 0.11'den 8x kadar ve son olarak da 0.10'dan 16x kadar olacak şekilde limit emirleri dizdim. Hani matematikte Pascal üçgeni binom açılımı vardır ya, tıpkı onun gibi. Yani anlayacağınız elimde ZK için ayırdığım parayı 32'ye böldüm ve bu fiyatlara burada gördüğünüz katsayılar şeklinde yerleştirdim.
Şimdi bunu böyle yapmamın sebebi arkadaşlar, ortalama giriş fiyatımın her zaman son alım yaptığım dibe maksimum derecede yakın olmasını sağlamaktı. Mesela bu şekilde katsayılarla dizmeseydim, hem 0.15'ten hem de 0.10'dan eşit miktarda alım yapsaydım eğer, ortalama giriş maliyetim bu iki fiyatın tam ortası olurdu. Yani ortalama maliyetim 0.125 falan olurdu. Ama ben bu şekilde alta doğru genişleyen üçgen şeklinde bir alım profili yaratarak ortalama maliyetimi her zaman son yaptığım alıma maksimum derecede yakın tutmuş oldum. Ve bu sayede bütün emirlerim dolduğunda ortalama maliyetim 0.109 oldu. Yani tam olarak şu işaretlediğim yer oldu. Yani gördüğünüz gibi en son yapılan alıma en çok yakın yerde olmuş oldu. Şimdi o dönemlerde sorun oldu. 0.10'a düşeceğini nereden biliyorsun ya düşmezse diye. Bilmiyordum arkadaşlar, düşmeyebilirdi de ama genel piyasa analizi yaptığımda en az Eylül sonuna kadar Bitcoin'in dalgalanacağını, fiyatların bir aşağı bir yukarı hareket edeceğini ve bu sırada da dominansın benim beklediğim hedef olan 57-60 aralığında olacağını bekliyordum. Bu beklentide fiyatın 0.10'a düşme ihtimalini masaya koyuyordu ve beklentilerim gerçekleşince yaptığım alım stratejisi başarılı oldu ve ortalama maliyetimi son yaptığım alıma maksimum yakın derecede tutmuş oldum. Böylece ZK Coin'de henüz zarara geçmiş sayılmam. Hala giriş yerimin civarlarında dalgalanıyor. Hatta üstünde bile diyebiliriz ama eğer ben bu alım stratejisini böyle değil de mesela ZK Coin'i söylediğim gün all-in yapmış olsaydım bugün oldukça zarardaydım. Neyse, alım stratejisini nasıl yaptığımı ve neden böyle yaptığımı anlattığıma göre şimdi gelelim ben neden ZK Coin'i almayı seçtim konusuna. Dostlar, benim için altcoin'lerde Venture Capitals dediğimiz yatırımcılar çok ama çok önemlidir. ZK Coin'i seçerken de ilk dikkat ettiğim konulardan bir tanesi açıkçası bu oldu arkadaşlar. Bu sebeple de şimdi öncelikle ZK'nın arkasındaki Venture Capitals'ları inceleyerek başlayalım. Ama Venture Capitals ne demek? Önce bundan bahsedeyim çünkü belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır, onlar öğrenmiş olurlar. Şimdi dostlar, Venture Capitals'ların Türkçedeki karşılığı yanlış hatırlamıyorsam eğer risk sermayesi, girişim sermayesi olarak geçiyordu ama finansta herkes bunlara Venture Capitals diye söyler. Yani kısaca bunlara VC der. Şimdi bu VC'ler daha henüz hayata geçmemiş, sadece proje aşamasında olan özgün fikirlere, iş modellerine sermaye sağlayıp yatırım yapan firmalardır.
Hani teşbihte hata olmaz derler ya, ben de bir teşbih yapayım, yani bir benzetme yapayım. Hani yeni bir apartman inşasında daha apartman inşa edilmeden önce temelden girenler vardır ya, bilirsiniz. Hatta bizim boomer babalarımız çok meraklıdır bize böyle temelden inşaata sokmaya. Neyse, işte bu kişiler arkadaşlar apartmanın inşası bittikten sonra o apartmandan ev satın alacak olanlara göre çok daha uygun fiyata ev sahibi olmuş olurlar. İşte Venture Capitalist'ler da aynı bunun gibi. Daha fikir aşamasındayken projelere, mesela altcoin'lere yatırım yapan ve projeye tohumdan giren yatırım firmalarıdır. Şimdi Venture Capitalist'ler sayesinde aklında güzel bir fikir olan ama bu fikri hayata geçirecek parası olmayan kişiler sermaye bulmuş olurlar ve bu projeyi bu sayede hayata geçirebilirler. Şimdi burada aklınıza Angel Investors yani melek yatırımcı gelebilir ama tam olarak öyle değil arkadaşlar. Melek yatırımcıyla ufak tefek nüansları, farkları var. İşte bu sebeple ben bir altcoin seçimi yaparken öncelikle Venture Capitalist'ların durumunu analiz etmek isterim. Neden? Çünkü bu kişiler bu altcoin'in projesine temelden, yani daha tohum aşamasındayken babasının hayrına girmiyor, öyle değil mi? Şimdi bu kişiler bu projeden kar elde etmek için giriyor ya da bir başka da işte söyleyeyim. Günü geldiği zaman küçük yatırımcının üzerine malı boşaltmak için giriyor, değil mi? İşte tam olarak bu sebeple arkadaşlar bir altcoin seçimi yaparken mutlaka ama mutlaka VC konusu özellikle dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. O zaman şimdi bu Venture Capitalist'ların ZK'da ne alemde olduğunu, ZK'ya ne kadar yatırım yaptıklarını, ZK'da ne kadar kârda olduklarını bir inceleyelim. Şimdi ZK projesi piyasaya altcoin olarak çıkmadan önce ne kadar para toplamış, ne kadar VC yatırımı almış, bununla başlayalım arkadaşlar. Bu bilgileri burada görüyoruz arkadaşlar. ZK Coin toplamda 458 milyon dolarlık bir VC yatırımı almış. Detayları ise şöyle. Tohum aşamasında 2 milyon dolar, seri A roundunda 6 milyon dolar, seri B roundunda 50 milyon dolar. Ayrı bir kaynaktan 200 milyon dolarlık yatırım almışlar ve seri C roundunda da 200 milyon dolar olmak üzere toplamda 458 milyon dolarlık bir yatırım almış ZK Coin. Bu gerçekten muazzam bir para arkadaşlar. Ben sürekli altcoin'lerde VC yatırımlarını incelerim. Size de diyebilirim ki 458 milyon dolarlık bir ön yatırım gerçekten muazzam bir para arkadaşlar. Şimdi Dostlar, bu paranın miktarı arkadaki yatırımcı venture capital firmalarının bu projeye çok güvendiğini, çok inandığını gösteriyor. İnanıyorlar ki, güveniyorlar ki daha coin piyasaya çıkmadan önce ta 2019'da, 2021'de, 2022'de bu kadar yüksek yatırım yapmışlar. Şimdi isterseniz 458 milyon doların piyasa ortalamasından ne kadar yüksek bir yatırım değeri olduğunu kıyaslamamız için size şöyle birkaç tane örnek göstereyim. Mesela tıklayalım şuraya ve otomatik gelenlerden birkaç tanesine bir bakalım. Mesela Starknet. Tıklayalım ona. Evet, gördüğünüz gibi toplamda 282 milyon dolarlık bir yatırım almış. Yani ZK'nın kabaca yarısı kadar yatırım almış. Veya tıklayalım yine mesela çok konuşulan Sui'ye bakalım. Evet, o da toplamda 336 milyon dolarlık bir ön yatırım almış. Veya hadi gelin herkesin büyük beklentiler içerisinde olduğu ARB'ye bir bakalım. Evet, şuraya bir ARB yazalım, tıklayalım. Evet, ARB henüz proje ve fikir aşamasındayken arkadaşlar Venture Capitals'lardan sadece ve sadece 123 milyon dolarlık bir yatırım almış. Neyse, bunu göstermemin amacı bunları kıyaslayabilmeniz içindi. Yani 458 milyon dolarlık yatırımın piyasa ortalamasına göre ne kadar çok yüksek bir değer olduğunu size göstermek için açtım. Şimdi ZK'ya geri dönelim. Evet, ZK'ya en çok yatırım yapan Venture Capital firmalarına baktığımızda arkadaşlar Andreessen Horowitz'i görüyoruz. Yani meşhur A16Z Venture Capital firması duymuşsunuzdur. Arkasından Dragonfly ve Blockchain Capital firmaları geliyor. Bu üç Venture Capital ZK'da borusu öten arka plan yatırımcıları arkadaşlar. Yani bir gün boğa sezonu bittiğinde küçük yatırımcının üzerine tepeden tepeden malı boşaltacak olanlar bunlar, haberiniz olsun. Ama tepeden malı boşaltmaları için bu VC'lerin kârda olması lazım değil mi? Şöyle baya baya bir X yapmış olmaları lazım değil mi? Şimdi ne demiştik? ZK Coin çıkmadan önce VC'lerden toplamda 458 milyon dolarlık bir yatırım topladı demiştik. Ama bu adamların bu coin'i kaçtan aldıklarını maalesef bilmiyoruz arkadaşlar. Ama coin'in market cap'ine baktığımızda market cap'in 400 milyon dolar olduğunu görüyoruz. Yani daha proje oluşmadan önce 458 milyon dolar yatırım alan bir coin'in market cap'i şu anda 400 milyon dolar civarında. Yani diyebiliriz ki bu coin henüz aldığı yatırımı bile fiyatlamamış daha. Keşke bu venture capitalist'ların bu projeye biçtikleri valuation değerini de görebilsek de şurada seyreltilmiş market cap değeriyle kıyaslayabilsek. Mesela bunun da bir örneğini vereyim size. Manta'ya bakalım. Mesela Manta'da bu değeri görebiliyoruz. Bu Venture Capital firmaları Manta için zamanında yaklaşık 500 milyon dolarlık bir değer biçmişler ve bu 500 milyon dolar değer biçtikleri projeden, yani 500 milyon dolar fiyatından satılan bir coin'den 25 milyon dolarlık bir alım yapmışlar. Hem de sadece seri A roundunda.
Toplamda da diğer roundlarla birlikte 31-32 milyon dolarlık alım yapmışlar. Şimdi arkadaşlar gelip Manta'nın tam seyreltilmiş piyasa değerine bakalım. Evet, o da burada 670-675 milyon dolar arasında olduğunu görüyoruz. Yani adamlar daha çok ufak bir kardalar. Öyle ahım şahım bir karda değiller. Yani Manta da aslında şu anda ucuz arkadaşlar. Venture Capital'ların aldığı fiyatın sadece bir tık üzerinde, o kadar. Onlar 500 milyon dolardan almışlar. Siz şimdi Manta alırsanız 670-680 milyon dolar civarından alım yapmış olacaksınız. Ama arkadaşlar Manta'nın kilit açılımı maalesef çok sakat. Mesela hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü kalemde kilit açılımı var ve hem de aynı anda. Alttaki tablodan özet olarak bakalım. Her ay düzenli olarak maksimum arzın %0.71'i piyasaya sürülecek. Hatta bir süre sonra bu değer her ay maksimum arzın %1.57'sine çıkacak. Bu çok büyük bir enflasyon arkadaşlar. İşte bu birazcık can sıkıcı Manta'da ama Venture Capital firmalarının zamanında değerlediği fiyata ve Manta'nın şu anki seyreltilmiş piyasa değerine bakarsak Manta şu anda fiyat olarak ucuz. Neredeyse Venture Capital'ların son roundda aldıkları fiyatta. Şimdi işte arkadaşlar Manta'da olduğu gibi tıpkı bu değerleme fiyatını ZK'da da görebilseydik o zaman çok net bir şekilde VC'lerin ZK coin'i kaçtan aldıklarını ve ne kadar kârda olduklarını hesaplayabilirdik. Ama maalesef bunu göremiyoruz. Ama yine tekrar söyleyeyim. Bu coin 458 milyon dolar gibi oldukça büyük bir yatırım almış ve şu anki anlık market cap değeri 400 milyon dolar civarında. Yani ZK şu anda bence ucuz. Tabii ki Venture Capital değerlemeleri elimizde olmadığı için daha net bir hesap yapamıyoruz ama kabaca ele alırsak henüz değerine, zamanında biçilen değerine ulaşmamış olduğu bariz arkadaşlar. İşte buraya kadar anlattıklarım arkadaşlar benim ZK alma nedenlerimden bir tanesiydi. Şimdi gelelim bir diğer sebebine. Bunu size 25 Temmuz'da attığım ZK postunda da üzerine basa basa söylemiştim. Evet, Vesting Unlock yani kilit açılımı konusu arkadaşlar. Dostlar şimdi ZK'yı almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Şimdi burada hemen Vesting'e tıklayınca kilit açılımı takvimini görebiliyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi ta 2025 yılının Haziran ortasına kadar bir kilit açılımı yok. Yani Haziran-Temmuz 2025'e kadar bu coin'in dolaşımdaki arzı artmayacak. Evet, şurada altta Untracked'ı görünce kafanıza soru işareti uyanıyor biliyorum, benim de oluşuyor ki azımsanmayacak miktarda 10 milyardan fazla ZK'nın datası erişilebilir değil. Evet, bu bir risk oluşturuyor. Ama bu risk alınır arkadaşlar çünkü adamlar ta 2025 yılı Haziran-Temmuz'a kadar bir kilit açılımı yok demişler. Artık o tarihlerden önce bir kilit açılımı yaparlarsa veya projenin takımı elindeki kendi coinlerini satarsa, yani bu Untracked kısmı dolaşıma sokarlarsa artık bu bir şerefsizlik olur ve projeye bir güven kaybı oluşturur. Yani ben bu sebeple öyle bir şey olacağını pek sanmıyorum açıkçası. Ben bunu 25 Temmuz'daki tweet'te de anlattım ama altına hep ya coin'in daha %17'si dolaşımda, üzerinizde arz boşaltacaklar, bu coin'i almak saçma falan diye bir sürü yorumlar geldi. Artık bu yorumların benim yazdığım yazıyı okuma zahmetine girmeden gelip de altına yazan kişilerden geldiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben orada üstüne basa basa bir sene boyunca kilit açılımı olmayacak diye belirttim arkadaşlar. Zaten ben bu yatırımı eğer işler planladığım gibi giderse ve sonbahar kış aylarında güzel bir piyasa oluşursa bu kilit açılımı olmadan önce elimden çıkarmak için yapıyorum. Yani yıllarca elimde tutacak halim yok. Benim şimdiki planım bu coin'i kışın sonunda ilkbaharda falan oluşan şartlara göre elden çıkartmak üzerine. Yani bana gelip de hocam bunun arzının daha çok büyük bir kısmı dolaşıma sokulmamış demeyin, bundan haberim var. Ama dediğim gibi ta 2025'in Haziran-Temmuz ayına kadar bir kilit açılımı yok. Mesela Arbitrum. Bakalım hemen yazalım şuraya Arb diye tıklayalım. Sonra da Vesting'e tıklayalım. Evet, görüyorsunuz bakın. Sürekli lineer olarak yani doğrusal olarak bir kilit açılımı var. Bu kilit açılımı 16 Mart'ta başlamış ve 16 Mart 2027'ye kadar da her ay devam edecek. Buradan görüyorsunuz. Maksimum arzın yaklaşık %1'i her ay dolaşıma sokulacak arkadaşlar. Yani bu müthiş bir enflasyon demek. Eğer bir ralli gelirse oluşacak olan talep bu yüksek enflasyonun yarattığı arz baskısından daha büyük olmalı ki coin'in fiyatı artsın, artabilsin. Ama coin'in fiyatının yükselmesi için mücadele edeceği tek şey satış baskısı değil arkadaşlar. Yanında bir de bu enflasyonla mücadele etmek zorunda. İşte ZK'da arkadaşlar bu durum yok. Yani en azından Haziran-Temmuz 2025'e kadar yok. Bence bu çok önemli bir konu. Bu sebeple bence ZK 0.10'dan, 0.9'dan veya 0.8'den filan maliyetlenip seneye Haziran ayındaki kilit açılım süreci başlamadan elden çıkarmak için oldukça makul görünüyor. Biliyorsunuz ben hiç kimseye al ya da alma diyemem. Öyle bir haddim de yok zaten. Ben sadece kendi analizimi, değerlendirmemi ve değerlememi, fikrimi söylüyorum sadece. Şimdi gelelim dostlar bu ZK Coin'in ne işe yaradığı konusuna. Yani ZK Coin ne işe yarıyor bunu konuşalım birazcık. Şimdi gelelim resmi sitesine ve evet. Elastik ve modüler bir blok zinciri kurduklarını iddia eden bir Layer 2 yani katman 2 coin'i daha.
Şimdi bunun için Zero Knowledge Proof dediğimiz bir konsensüsü kullanıyorlar. Zaten coin'in ismindeki ZK harfleri buradan geliyor. Şimdi tabii ki Zero Knowledge Proof'un ne olduğuna burada giremem. Bu başlı başına bir konsensus, bir algoritma, bir protokol bu. Bu konuları YouTube katıldı. Yani CryptoMe Akademi'de ilerleyen zamanlarda detaylıca konuşacağız. Ama o zamana kadar eğer merak edip araştırmak isterseniz montajda nasıl yazıldığını ekrana yazarım. Merak edenler Google'dan araştırırlar. Şimdi sitenin üst tarafında bir ekosistem linki görüyoruz arkadaşlar. Tıklayınca en başta bir swap platformu oluşturulduğunu görüyoruz ki bu çok çok iyi, çok önemli. Şöyle biraz daha aşağıya doğru kaydırınca işte burada oyunlar falan var. Oyunlar açıkçası benim pek anladığım bir konu olmadığı için ona yorum yapamam dostlar. Yani yorum yapmam pek doğru olmaz. Yani çünkü kaliteli oyun mu değil mi onu ben açıkçası anlamam. Ama GameFi alanında bir platforma sahip olması çok güzel. Şöyle biraz daha aşağıya kaydırınca bir başka swap platformu daha görüyoruz. Çok güzel. Biraz daha aşağıya kaydırınca bir tane NFT marketi görüyoruz. Saçma sapan dinozor resimlerini, 8 piksellik zombi resimlerini falan trade etmek isteyenler için görüyoruz bunu. Sahi ne oldu? 2021'de bir tane 8 bitlik bir dinozor resmine 1000 Ethereum'a falan alanlar yaşıyorlar mı hala? Neyse. NFT marketi de olması güzel. Şöyle biraz daha kaydırınca birbirine benzer birkaç uygulama ve platform daha görebiliyoruz arkadaşlar. Sonra da bitiyor zaten. Öyle çok zengin, dolu dolu bir ekosistemi yok yani. Ama bu da çok normal değil mi? Daha dün bir, bugün iki, yeni çıkmış bir proje ve coin sonuçta. Bu ekosistem eğer proje tutulursa zamanla büyüyüp genişleyecektir. Neyse, şimdi ana sayfaya geri dönüp incelemeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir detay var. O da TVL konusu, yani toplam kitlenmiş değer konusu. Şimdi bunu burada 737 milyon dolar olarak yazmışlar ama bu tabii marketing, yani pazarlama amaçlı, yani birazcık şişirilmiş bir değer. Bunu sadece ZK değil, birçok altcoin kendi sitesinde böyle gösteriyor. Bunun kaynağı olarak da şuraya bir link koymuşlar. Tıklayıp gidelim hemen. Evet, açılan sitede toplam kitlenmiş değer olarak 764 milyon dolar görüyoruz. Hatta grafikten bu değerin 1,5 milyar doları, bakın milyon değil milyar dolarları filanı geçtiğini ama sonra 764 milyon dolara düştüğünü görüyoruz. Şuraya bu TVL değerinin detayına tıklayalım. Oraya inceleyelim biraz. Açılan sayfada şöyle bir gezindiğimiz zaman işte bakın burada ilk satırda kendi zincirleri üzerindeki coinleri filan da komple TVL saymışlar, görüyor musunuz? Öyle sayarsan tabii ki 764 milyon dolar eder. Ya senin market cap'in daha 400 milyon dolar civarında. Seyreltilmiş market cap'in 2 milyar dolar. Sen nereye 764 milyon dolar TVL diyorsun?
Bunun için daha sık kullandığım DeFi Llama sitesine gidip bir bakalım. İşte burada toplam kitlenmiş değeri 78 milyon dolar olarak görüyoruz arkadaşlar. Doğrusu da bu zaten, çünkü sadece likidite havuzlarındaki Ethereum ağı üzerindeki kitlenmiş coinleri saymak daha doğru olur arkadaşlar. Sen şimdi kendi zincir üzerindeki kendi elindeki ZK'ları bana kitlenmiş varlık olarak niye sunuyorsun ki? Yani bunlar dediğim gibi marketing, yani pazarlama için vitrin süsü olarak yazılıyor. Onlara sakın kanmayın. Bu arada arkadaşlar 78 milyon dolarlık TVL değeri de oldukça güzel bir değer. Yani bugün çok konuşulan sağlam proje olarak adlandırılan coinler 15, 20, 30 milyon dolarlarda filan sürünüyor. Zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şimdi yani bunun yanında 78 milyon da güzel yani. Hatta bu TVL değeri 200 milyon dolara kadar çıkmış bir zamanlar ama sonra airdrop'unu alan kaçıp gittiği için 78 milyona kadar filan düşmüş tabii ki. Yani TVL konusu da özetle bu şekilde arkadaşlar. Şu piyasa ortamında bence fena değil. Güzel bir TVL değeri var. Şimdi ZK'nın resmi sitesine geri dönersek arkadaşlar, burada adresler, transferler gibi çeşitli on-chain verileri yayınlamışlar. Bunların kaynağına da şöyle bir tıkladığımız zaman bizim Dune sitesi açılıyor. Burada Matter Labs'in yaptığı bir dashboard query görüyoruz. Matter Labs zaten ZK'nın denetleyici firması. Burada ZK'ya ait çeşitli on-chain verileri takip edebilirsiniz. İşte aktif adresler, transfer ücretleri gibi gibi. Hatta hazır Dune'e girmişken size burada bir şey göstereyim. Şimdi buraya VC Printer yazıp da ilk çıkan sonuca tıklarsak arkadaşlar, burada çeşitli altcoin'lere ait Venture Capital bilgilerini görüyoruz. Mesela bakın en üstlerde bizim ZK var, Layer Zero falan diye bir sürü coin şeklinde gidiyor. ZK'ya baktığımızda VC baskınlığının düşük olduğunu görüyoruz. Dump baskınlığının da düşük olduğunu görüyoruz. Burada size anlattığım kilit açılımı bilgisi de yazıyor. Yani Haziran 2025'e kadar kilit açılmayacak diyor. Ama burada size esas göstermek istediğim kısım şurası arkadaşlar. Şöyle sağa doğru birazcık kaydıralım. İşte şurası. Yani realize edilmemiş kar kısmı. Bakın burada 0.88 yazıyor. Yani bu query'yi yazan kişinin hesabına göre arkadaşlar Venture Capitalist'ler 0.88x karda, yani aslında %12 civarında zararda olduğunu gösteriyor. Bunu nasıl hesaplandığında şurada üstteki kısımda formülize ederek göstermişler. İlgilenenler varsa eğer detaylarına bakabilirler. Ben VC'lerin burada böyle gösterildiği gibi zararda olduğunu açıkçası pek sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü VC'lerin valuation değeri elimizde yok arkadaşlar. Yani bu sadece yaklaşımsal bir formül.
Ama yine de VC'lerin henüz öyle aman aman kârda olmadığı, VC'lerin yatırımlarından kabaca bir fiyatlanma tahmini yaparsak eğer henüz ucuz ve fiyatlanmamış bir coin olduğu ZK'nın çok ama çok bariz. Yani daha ZK boğasını falan yaşamamış. Dostlar, ZK hakkında söyleyebileceğim bir başka bilgi de airdrop konusunda çok tepki aldı. Şimdi bana da 1,5-2 aydır Telegram'da ne zaman ZK ile ilgili bir şey yazsam altta hemen airdrop'a kin kusan bir mesajlar geliyor. Anlaşılan bu airdrop işini becerememişler ve oldukça tepki çekmişler. Ben bununla pek ilgilenmiyorum açıkçası. Bu tabii ki önemli bir şey, önemsiz demiyorum. Çünkü airdrop demek komünite demek, topluluk demek. Ama artık ona da yapacak bir şey yok. Airdrop işini ellerine yüzlerine bulaştırdıkları söyleniyor. Şimdi arkadaşlar, madem şu ana kadar birçok şey konuştuk, şimdi de ZK Coin'den ne zaman ve nasıl çıkış yapmayı planladığımı anlatayım size. Dostlar, nasıl ki ZK Coin'e giriş yaparken fiyatı değil de zamanlamayı kovaladım, yani konjüktürü kovaladım. Para politikasının değişeceği, pivot yapacağı zamanı, dominansın 57-60 hedefine geleceği zamanı, high yield bonds credits gibi bize risk iştahını pivot yapmaya başladığı o zaman, yani zamanlamayı kovaladım. Çıkış yaparken de aynı şekilde fiyat değil de zamanlamayı kovalayacağım. Fiyatlama analizi de tabii ki çok önemlidir, ona önemsiz demiyorum ama ben yine de konjüktür analizi, yani zamanlama analizi yapacağım. Nasıl ki alım yaparken alta doğru genişleyen üçgen şeklinde bir alım stratejisi yaptım. Çıkarken de bunun tam tersi, yani yukarıya doğru genişleyen üçgen şeklinde bir çıkış emir dizilimi yaparım. Yani benim şimdiki fikrim, sonbaharda ve kış aylarında güzel bir piyasa görürsek eğer o piyasada yükselişi almak ve sonra durumlara göre Haziran ayındaki büyük kilit açılımından birkaç hafta önce de çıkmak. Tabii bu kadar uzak bir zamanı tahmin etmek gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü yarın ne sürprizler olacağını bilemeyiz. Kim bilir ne gelişmeler ne sürprizler olacak. Ama şimdilik ceteris paribus olarak fikrim ve düşüncelerim açıkçası bu yönde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir toparlayıp özet geçmem gerekirse size ZK'ya yatırım yapan venture capitalist'ları ve yatırımlarını anlattım. 458 milyon dolar gibi devasa bir yatırım almış ZK Coin ve bu çok güven verici bir durum. Bu incelediğimiz değerlere göre de bence 0.10, 0.9, 0.8 gibi fiyatlar bence ZK için ucuz fiyatlar diye düşünüyorum. TVL değerini anlattım. Güzel bir TVL'si var. Bu da güven verici. Ekosistemi henüz yetersiz ama bu gayet normal. Çünkü daha dün çıkmış bir coin sonuçta. Ekosistem zamanla gelişir.
Sonuç olarak ben 0.10 civarındaki ortalama maliyetiyle ZK aldım. Artık siz de alır mısınız, almaz mısınız? Orası sizin kararınız. Benim fikrim bu yöndedir. O zaman dostlar, ZK Coin ile ilgili anlatacaklarım için şimdilik bu kadar diyelim. Aslında daha çok anlatılacak konu var. Mesela riskler var, merkeziyetsizlik veya merkeziyetçilik durumu var, ağ güvenliği durumu var. Yani var da var. Eğer onları da istiyorsanız onları da artık bir başka videoda konuşuruz. Ama bugün genel hatlarıyla sanıyorum ZK Coin'i konuşmuş olduk. Şimdi bir sonraki altcoin videosunda sizlerden en çok talep edilen altcoin'leri incelemeye devam edeceğim. Ben almayacak olsam bile sizler için altcoin incelemelerini yapacağım. Bu sebeple istediğiniz altcoin'leri yorumlara yazmayı unutmayın. O halde bir başka altcoin incelemesi videosunda veya bir başka piyasa analizi videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.